Can kaybı yok.
Denizde olsak ne yapacağız acaba?
Denizde olduğumuz zaman aslında o kadar büyük sıkıntı değil.
Dalıyor muyuz sürekli?
<laughs> Evet, aynı şekilde.
Değil mi?
İsterseniz şimdi bir de dün yaptığımız uyarıların sonucunda ajanslarımıza keşke düşmese dediğimiz ama düşen haberlerden birini vereceğiz.
Ha, evet.
Dün itibariyle yurdun kuzeydoğusunda yağışların kuvvetli olacağını söylemiştik. Bugün yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Doğu Anadolu bölgesinin kuzeyindeki iller de yine bu kuvvetli yağıştan nasibini alan ve alacak olan illerimizden Erzincan'a doğru gidiyoruz ve bir aşırı yağış haberi. Aynı zamanda toprak kayması da yaşanabilir. Bölgede yükseklikler çok fazladır. Kars'ın, Ardahan'ın, Doğu Karadeniz'in engebesi yüksekliği çok fazladır. Dolayısıyla heyelan ihtimali de bölgede yüksektir. Önümüzdeki günlerde de bölge yağış almaya devam edecektir. Toprak hali hazırda suya doymuş durumda. Aman dikkat diyelim. Şimdi o güzel görüntülere gidelim isterseniz. Birazdan aman dikkat, şuna dikkat edin, buna dikkat edin demeye devam edeceğim. Dolayısıyla peşinen kendimi affettirmek için size güzel bir görüntü göstermek istiyorum. Şöyle serinleten bir görüntü. Alanya'ya doğru gidiyoruz. Bir havuzda yapılmaya çalışılan bir rekor denemesinin haberini izleyeceğiz. Ne diyelim artık çabalamışlar ama olmamış, neyse ki eğlenmişler. Şimdi ben uyarılarıma ve harita üzerinde hava durumunu anlatmaya geçeceğim. Doğuda yine geçtiğimiz günlerde olduğu gibi yağışlı hava bugün de etkili olmaya devam edecek. Özellikle Doğu Karadeniz'de öğle saatleri itibariyle yağışın kendisini göstermeye başlaması söz konusu. Ve yine aynı şekilde Doğu Anadolu bölgesi de yağıştan bugün nasibini alıyor olacak. Doğu Anadolu bölgesindeki yağışlar ve özellikle Doğu Karadeniz'de Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan çevrelerinde, yine iç kesimlerde Erzurum, Kars, Ardahan civarında yağışlı havanın zaman zaman şiddetli ve fazla miktarda düşmesi ihtimali söz konusu. Yine dünkü temalini söyleyelim. Diyarbakır, Adıyaman çevrelerinde, belki de bölgenin doğusunda biraz Şırnak, Siirt, Batman çevrelerinde yağış var ancak onun dışında güneyden esen kuvvetli rüzgar toz taşımaya devam edecek. Yağışlar da dolayısıyla biraz çamurlu düşebilir. Onu da söyleyelim, hava kalitesi düşük olacaktır diyelim. Murat Güloğlu'na dönelim.
Ezgi'cim yanık yanık esen hangisiydi?
Lodos.
Lodos. İstanbul için mi yoksa?
Güneyden esti mi? Evet, İstanbul için.
Yanık yanık derken sıcak sıcak yani.
Sıcak. Çünkü güneyden gelir ve güneydeki sıcak havayı bize taşır. Deniz üzerinden gelirse biraz daha nemli taşır, kara üzerinden gelirse biraz daha kuru taşır.
Hı hı.
Bizim biraz nemimizi azaltacak ama sıcaklığımızı da arttıracak. Hissedilen sıcaklıklar artacak.
Ama nemi azaltsın yeter. Yeniden beraberiz sevgili seyirciler. Artık Çalar Saat'in son düzlüğüne yaklaşıyoruz. 20 Temmuz 2011 Çarşamba. Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü efendim bugün. Kıbrıs'a sevgilerimizi iletiyoruz. Saatlerimiz 9.47'yi gösteriyor. Bir mesaj var.
Sabahı kaçırmış. Neyse ki tekrar edeceğiz. Hemen söyleyelim. Lodos'a döndü efendim rüzgar. Rüzgar Lodos'a döndüğü zaman güneyden bize sıcak havayı taşıyor. Dolayısıyla hissedilen sıcaklıklarda artış oluyor. Bugün ve yarın Lodos'un etkisini hissedeceğiz. Hava oldukça sıcak olacak. 11 ile 16 arasında dışarı çıkmak biraz tehlikeli. Ancak Cuma günü itibariyle rüzgarın
Sen değil, sen de.
O zaman hava durumundan başlayalım. Sen bir şey söyleyeceksin.
Ha söyle, evet, şimdi mesajlar geldi. Mersin'de hava nasıl olacak, İzmir'de hava nasıl olacak gibilerinden mesajlar var ama güney kesimleri olduğu için herhalde yine aynı şeyleri söyleyeceksin onlara.
Evet, yine aynı şekilde İzmir için de az bulutlu ve açık bir gökyüzünü hemen haritamızda da göstereceğiz. 35 derece civarında sıcaklıklar. Yine Mersin'e baktığımızda da sıcaklıklar oldukça yüksek ve daha da yüksek olacak. Sıcak daha da sıcak olacak diyelim Mersin için. Sıcaklık artışı var. Lodos orayı da etkiliyor olacak. Ege bölgesi hali hazırda kavurucu sıcaklıklarla yanıyor. Biz buradan devam edelim isterseniz haritamızda hava durumunu anlatmaya. Bu da söyleyelim, Murat Güloğlu'na dönelim.
Ezgi'ciğim, Kıbrıs'ın havasını verir misin? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin bugün Barış Harekatı'nın yıl dönümü. Oradan da bir hava alalım senden.
Kıbrıs bir an haritamda var sandım da orada bir duraksadım, yok. Kıbrıs için de evet, Kıbrıs için de yine hava oldukça sıcak.
Kutlamalar güzel geçecek galiba, değil mi hava açısından?
Akdeniz'i baz alırsak yurdun güneyinde olduğu için ne kadar sıcak olduğunu hani düşünürsek Kıbrıs'ta yine aynı şekilde oldukça sıcak günler geçiriyor. Pek ufukta yağış yok gibi görünüyor Kıbrıs için ve yine orada da hissedilen sıcaklığın artması söz konusu çünkü lodos var.
Lodos var şimdi sen.
Demeyelim tabii ama şöyle söyleyebilirim. Bu tarz yani ekstrem durumlar haber olduğu için belki de öyle görünüyor olabilir mi? Yani dediği gibi gerçekten.
Ama bu güzel kardeşimizin feryadı da doğru değil mi?
Yani evet, yani bir tane çürük çıktı diye bütün çuvalı berbat etmenin bir manası yok. Ama bu tarz çürükler haber olduğu için hep kötü örnekler ekranlara yansıdığı için. İyi örnekleri de mi haber yapsak acaba?
Peki, iyi örneklerde mesaj gönderiyor işte.
Bakın burada çok iyi bir koca.
Ne diye?